Evet, şimdi operatörlere geldik. Operatörler diyorum. 11. Konu 11. Operatörler. Hatta aritmetik operatörler diyerek başlayabiliriz. Aritmetik operatörler. İngilizce karakterlerle yazıyoruz. Şimdi buraya operatörler diyelim. Operatörler. Operatör ne demek? Her dilde bu operatörler bulunuyor. Her programlama dilinde bulunur. Genelde benzer işlevleri vardır. Atama işlemlerinin daha kolay hale getirilmesi için kullanılır. PHP dilindeki operatörler için aritmetik operatörler, atama operatörleri, artırma operatörleri, azaltma operatörleri, karşılaştırma operatörleri, mantıksal operatörler diyebiliriz. Bulunanları operatörler. Evet, bunlar bulunmakta. İlk olarak aritmetikle başlayacağız. Matematikten hatırlayacağınız operatörler var. Burada bir üstünü de silelim. Evet. İlk olarak aritmetik operatörler. Evet.